Sizinle şimdi Karadeniz kıyılarımızda siyah elmas şehrimi Zonguldak'a dolaşıyoruz. Karadeniz dalgalarının okşadığı bu şirin kasabanın bugünkü önemini anlatırken, yıllarca önce burada kara elması bulan ve onu İstanbul'a götüren Uzun Mehmet'i anmalıyız. Zonguldak bir taraftan kömür istihsalimizi yükselten bir kaynak, bir taraftan işçi hayatımızı düzenleyen bir maden merkezi, bir taraftan durmaksızın bayındırlaşan bir vatan köşesidir. Hükümetin ve Ereğli Kömür İşletmesi Teşkilatı'nın himmetiyle Karadeniz'in bu kara elması pek yakında hepimizi çekecek bayındırlıkta bir kıyı şehri olacaktır. Isınan evlerimizde, apartmanlarımızda, yürüyen gemilerimizde, vapurlarımızda, işleyen makinelerimizde bu gördüğünüz dağların ve kırların altında gizlenen kömürün ne büyük payı var. Zonguldak'tan kıyı kıyı ayrılıyoruz. Amasra, oyma oyma kıyılarını gördüğünüz kasabayı deniz iki taraftan kucaklar. Bir tarafta küçük liman, bir tarafta büyük liman. Kale kapısı, kayıklar ve kayıkçılar, sarp sahiller, balıkçılar ve taze balıklar. Yarım adayı bağlayan küçük köprüyü yakından görüyorsunuz. Kale içinde güzel ve şirin bir sokak. Çifte kale kapıları.
Tahta işleri kasabanın yerli sanatlarındandır. İskemle örücülüğü de öyle. Genç işçiler çalışıyor. Bir bahçe takımı hazırdır. Tarihi zengin olan Amasra'nın eski çağlarından kalma izler. Kasabadan enginlere bakıyoruz. Zengin kömür damarlarının kavradığı başka bir kıyı kasabasındayız. Karadeniz Ereğlisi'nde. Yeşil yamaçları ve sevimli evleriyle gözleri okşayan bu güzel köşede biliyorsunuz ki büyük bir limanın temelleri atılmıştır. Onun için çok geçmeden burası Karadeniz'deki ticaretimizin belli başlı bir merkezi olarak da değerlenecek. Karadeniz'in yemyeşil ve şipşirin Bartın kasabasındayız. Sahilden içeri doğru geliyoruz. Kasabanın ana caddesi burasıdır. Bartın Deresi üzerindeki yüksek köprüye giden yol ve köprü. Kasaba ışıklarından ve gölgelerinden birçok şeyleri bu dereye borçludur. Dere boyu düz gidiyoruz. Dere bizi nihayet denize ulaştı. Tamamlanan gemi kaburgaları. Bu sahillerde oturanların gemi yapıcılığı eski sanatlarıdır. Şimdi de devam ediyor. Tamamlanmış gemiler. Bu sanat bugün bulunduğu seviyede kalacak değildir. Bu sanatı da çağımızın icaplarına uygun bir şekilde geliştireceğiz. Gemi yapıcılığının gerektirdiği bir başka sanat, demircilik.
Bartın'ı biraz daha içinden tanıyalım. Açık havada kasabanın yukarıdan görünüşü. Kuzey rüzgarını alan Bartın'ın karlı günleri de güzeldir. O zaman tabiat gördüğünüz gibi beyazlara bürünüyor. Dere kıyılarında yazın ve baharın çiçekleri yerine tabiatı bu mevsimde karlar süsler. Deniz kıyısında genç işçi gemi kaburgalarını mıhlarken evinde gergefinin başındaki taze de bu birbirinden güzel işlemeleri, çevreleri, örtüleri hazırlar. Bunlar bilinmeyen sanatkarın eserleridir. Şimdi yerli kıyafetle süslenmiş sevimli bir Bartın tazesini görüyorsunuz.